Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir ders videosu ile tekrar beraberiz. Bugün birinci sınıflarımızda matematik deneme sınavımızın birincisini yapacağız. Sizlere bu sene işlediğimiz konulardan on tane çok güzel karışık sorular hazırladım. O soruları hep birlikte çözeceğiz. Hatta onuncu soruyu da size bıraktım. onuncu soruyu da siz çözüp en son ne yapacaksınız? Yorumlarda bana yazacaksınız. Ben de doğru veya yanlış şeklinde size cevap vereceğim. Hemen birinci sorumuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bundan sonra haftalık düzenli olarak deneme sınavlarımız gelmeye devam edecek. Onları takipte kalın. Bu senenin tekrarına yönelik çok güzel sorular hazırlayacağız ve birlikte burada çözeceğiz. Onu da söyledikten sonra birinci sorumuzla başlıyorum. dört birlik ve bir onluktan oluşan sayıdan üç birlik çıkarırsak sonuç kaç olur? Bakın hemen bu sorularda birlikleri ve onlukları çiziyorum. Burası birlikler, burası onluklar. Şimdi birlik kaçmış? dört taneymiş. O zaman buraya dört yazıyorum. Onluk kaçmış? Bir taneymiş. O zaman buraya bir yazıyorum. Kaç oldu? on dört oldu. Bundan üç birlik çıkarırsak kaç kalır diyor. üç çıkaracağız. E, dörtten üç çıktı. Ne kaldı? dörtten dört aklımda açtım üç parmağımı. Geri geri sayıyorum. üç, iki, bir. Ne kaldı? bir kaldı. Hemen bir de aşağı indirdik. Ne kaldı? Demek ki on bir kaldı. Sonucumuz on bir oluyormuş. Evet, ikinci sorumuzla hemen devam ediyoruz. Yandaki şekilleri ok yönünde takip edersek daire baştan kaçıncı sıradadır demiş. Hemen yandaki şeklimize bakıyoruz. Ok yönümüz bu şekilde. Demek ki sağa doğru takip edeceğiz. Dairemizin kaçıncı sırada olduğunu soruyor. Dairemizi bulalım hemen. Şurada işaretleyelim. Geliyoruz hemen. Buradan birinci sırada üçgen var. İkinci sırada kare var. Üçüncü sırada ise daire var. Demek ki ne yazacağız? Daire üçüncü. Bakın üçün yanına nokta koyunca ne oluyordu? Üçüncü oluyordu değil mi? Üçüncü sıradadır. Evet. Bu soruyu da çözüyoruz arkadaşlar. Dikdörtgeni soracak olsaydı bize dördüncü sıradadır diyecektik değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sıra. Evet, şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Evet, bir örüntü sorumuz var. Bakalım sorumuzu okuyalım. Örüntüde boş bırakılan yere hangi sayı gelmelidir? Evet, şimdi sorumuza bakıyoruz. Ee, otuz, otuzdan sonra kırk olmuş. Kaç artmış burası? Bakıyorum. Birlikler hiç artmamış. Birlikler hep sıfır, değil mi? Onluklar artmış. Onluk bir tane artmış. Yani demek ki on artmış, değil mi? Bir tane onluk on demek çünkü. E, dörtten beşe kaç artmış? Gene bir artmış. Yani bir onluk artmış. E, bakıyorum hep bu on artarak gidiyor, değil mi? Ha, bak biz zaten kanalımızda onar ritmik saymayı paylaşmıştık. Siz de onar ritmik saymayı öğrenmiştiniz, değil mi?
E, öyleyse onar onar gittiğine göre hemen sayalım. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş değil mi? yetmiş olacak. Cevabımız sonrasına bakalım. yetmiş, seksen, doksan değil mi? Demek ki burada boş bırakılan örüntüdeki yerimiz yetmiş olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü her seferinde on artıyor. Buradan buraya da on artması gerekiyor. Evet, sıradaki sorumuza geliyoruz hemen. Dördüncü sorumuza devam ediyorum. Yandaki yarım limonlar birleştiğinde kaç tane bütün limon olur demiş. Bakın sevgili arkadaşlar, yanda yarım yarım limonlarım var. Gördüğünüz gibi o yarım limonlar birleşecek ve kaç tane bütün limon oluşacak, bana bunu soruyor. Hemen bakıyorum. İki tane yarım birleşince ne oluyordu? Bir tane bütün yapıyordu değil mi? E ben de bütünleri aradığıma göre hep iki yarımları ne yapayım? Burada birleştireyim. İkisi birleşsin, bunların bir bütün yapsın. Bunların ikisi birleşsin, bunların ikisi birleşsin. Hepsini ikişer ikişer birleştireyim ve ne olsun? Hepsi birer bütün yapsın. Burada bir bütün oldu. Burada bir bütün, burada da bir bütün, burada da bir bütün, burada da, burada da. Şimdi sayalım kaç bütün oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bütün limonumuz oldu. Demek ki cevabımız altı bütün limon olacak. İşte bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Gelelim hemen sıradaki sorumuza. Diyor ki sıradaki sorumuzda burada yandaki bir işlem var. O işlemin doğru olması için boş kutuya hangi sayı yazılmalıdır? Hmm. Şimdi burada dokuzdan hangi sayıyı çıkarırsak beş kalır? Onu soruyor bize değil mi? Aslında çok basit bakın. Hani dokuzdan ne çıkarırsak beş kalacak? Hemen sayalım. dokuz aklımızda. Geri geri biz ne yapalım? beşe kadar sayalım ve çıkan sayıyı bulalım. dokuzdan geri geri sayıyorum. dokuzdan son önce sekiz, yedi, altı, beş. Bakın beşi buldum. Kaç tane saydım peki? dört tane saydım. Gördünüz mü? dört tane saydığım için burası ne olacakmış sevgili arkadaşlar? dört olacakmış. Demek ki cevabımız dört olacak. Aslında ne kadar basit bir soru olduğunu görmüş oldunuz. Hemen sıradaki soruma geliyorum. Hilal'in on sekiz cevizi vardır. iki tanesini Kemalettin'e, iki tanesini Mehmet Ali'ye, üç tanesini de Münevver'e vermiştir. Hil-, geriye kaç cevizi kalmıştır? Evet, Hilal'imizin on sekiz cevizi varmış. Yazıyorum on sekizi. iki tanesini Kemalettin'e vermiş. Bakın her seferinde veriyor değil mi? Hiç almıyor ceviz. O zaman her seferinde ne oluyor Hilal'in cevizleri? Azalıyor. Yani iki tanesini verdiğinde ne kalacak? Hemen geri geri sayalım. Bakın on sekizden geri geri sayıyorum. on yedi, on altı. Hatta şurada şöyle yapalım. Çıkarma yapalım. ikiden sekiz çıkarsa on yedi, on altı. Yani on altı kaldı.
E sonra ne yapmış? Kemalettin'e iki tanesini verdikten sonra iki tanesini de Mehmet Ali'ye vermiş. Öyleyse geriye kaç kalmıştı? on altı. E şimdi on altı kaldığı için on altıdan bir iki tane daha çıkaracağım. Ama dikkat edin, geriye kalandan çıkarıyorum. Gene en baştakinden değil, tamam mı? En son kaç ceviz kaldıysa elimde ondan çıkarmaya devam ediyorum. on altıdan iki çıkarsa hemen on beş, on dört ne kaldı? on dört kaldı. Demek ki on dört cevizimiz kaldı. E ne yapmış sonunda Mehmet Ali'ye verdikten sonra üç tanesini Münevver'e vermiş. Paylaşmayı çok seven bir arkadaşımız Hilal. O zaman burada on dört tane kalmıştı. on dörtten üç tanesini de çıkaracak olursak ne yapar? on dörtten on dört aklımda üç parmağımı açtım. on üç, on iki, on bir. Demek ki on bir tane cevizi kaldı. Demek ki Hilal'in geriye kalan ceviz sayısı kaçmış sevgili arkadaşlar? on birmiş diyoruz. Evet. Bunu böyle yazmadan nasıl yapardık? Şöyle yapardık. Hemen aklımızdan yapabilirdik. Onu da söyleyeyim size. Aklınızda olsun. Hilal'in on sekiz cevizi var. Bakın iki tanesini verdi ya. iki tanesini zihinden çıkaramam. on sekizde iki tanesini çıkaracağız. on yedi, on altı. on altı kaldı. Sonra on altıydı. iki tane de Mehmet Ali'ye verdi. on altıdan geri geri iki tane sayıyorum. on beş, on dört, on dört kaldı. Sonra on dört kaldı en son. üç tane Münevver'e verdi. on dört aklında üç çıkarıyorum. on üç, on iki ve on bir kaldı sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de kısa yoldan çıkarma işlemimizi de yapabiliriz böyle sorularda. Geldik şimdi yedinci sorumuza. Bakalım. Bir masanın uzun kenarı altı karış, kısa kenarı dört karıştır demiş. Bu masanın uzun kenarı kısa kenarından kaç karış uzundur? Evet, masamızın böyle kısa kenarını ölçmüşüz, değil mi? Böyle ölçmüşüz, ölçmüşüz, ölçmüşüz. Nasıl ölçüyorduk? Karış neydi? Şuradan şuraya kadar, değil mi? Böyle böyle ölçtük. Ne oldu? dört karış geldi kısa kenarı. Uzun kenarda ölçünce altı karış geldi. Demek şimdi bize diyor ki bu uzun kenarı kısa kenarından kaç, kaç tane karış uzunluğunda fark vardır arasında diyor. Bakın altı karış burası. dört karış da burası. Ne yapacağız? Biz burası buradan ne kadar fazla, değil mi? Ne kadar uzun onu bulacağız. Yani bundan bunu çıkarmam lazım bunun için, değil mi? Çünkü ben bunun içi arasındaki farkı bulmam lazım. Öyleyse altı karışı yazdım buraya. E, dört karışı da altına yazdım. Arasındaki farkı bulayım ki ne kadar uzun onu öğreneyim, değil mi? altıdan dört çıkarsa altı aklımızda beş, dört, üç, iki. Demek ki iki kaldı. iki karış kaldı.
Öyleyse uzun kenar kısa kenarından iki karış daha uzundur diyorum sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu şekilde buluyoruz bu sorumuzun cevabını da. Geldik sekizinci sorumuza. Bir saat sorumuz var. Demiş ki yandaki saat kaçtır ve nasıl okuruz? Değil mi? Saatin kaç olduğunu bulmamızı istiyor ve nasıl okuyacağımızı soruyor bize. Hemen bakalım. Saatimizde önce akrebe dikkat ediyorum. Unutmayın. Akrep nerede? Burada bakın ikiyi geçmiş. Demek ki saat ikiyi geçiyor. Öyleyse iki yazdım. Buraya nokta koydum. Değil mi? Nokta yazıyorduk hep saatlerde, hatırlayın. Noktalama işaretlerini anlatmıştım size bunu. Sonra yelkovanda altının üzerinde. Bunların her biri kaçar dakikaydı sevgili arkadaşlar? Beşer dakikaydı değil mi? Öyleyse ne yapayım ben şimdi bunu? Beşer beşer sayayım. on ikiden sonra bir olduğunda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Demek ki saat iki otuz. Yani ikiye otuz geçiyor değil mi? Peki biz bu saati ikiye otuz geçiyor diye okuyabiliyorduk ama bir diğer türlü nasıl okuyorduk? Bakın yelkovanımız bizim altının üzerinde olduğunda saati ne diye okuyabiliyorduk? Burada olursa eğer bu ne demekti? Buçuk demekti değil mi? Demek ki saat demek ki aynı zamanda nedir? İki buçuktur. Tamam mı? Bu şekilde yapıyoruz bu sorularımızda. Hadi gelelim bakalım dokuzuncu sorumuz neymiş? Son onuncu soruyu da siz çözeceksiniz, unutmayın. Hemen o paralarla ilgili bir sorumuz var. Evet, bunun da konu anlatımını ve soru çözümünü aynı şekilde problem çözümünü yapmıştık. Hatırlayın, kanalımızda var unuttuysanız. Şimdi bakalım bu sorumuzu çözelim. Şengül yandaki paralardan üç T L'sini harcadı. Geriye kaç T L'si kaldı demiş. Bakın bu paralardan üç T L'sini harcamış. İki türlü çözebiliriz. Eğer üç T L dediyse bakın bunlar birer T L. bir çıktı, iki çıktı, üç çıktı. on, bir daha on bir T L kaldı diye basitçe bulabiliriz. Ya da on T L burada var. Bunu onluk gibi düşünün. bir, iki, üç, dört tane de birlik var. Ne oldu? on dört yaptı toplamda değil mi? Yani on dört tane de birliği buraya yazdığımda bir onluk, dört birlik, aynı normal sayılarda hesaplama, çıkarma, toplama yapar gibi paralarda da aynı şekilde yapıyorduk. on dört tane ne oldu? on dört T L paramız oldu. üç T L'sini ne yapmış? Harcamış. E, o zaman harcayınca para ne olur? Eksilir, yani azalır. Öyleyse ne yaparım ben burada? üçü çıkarırım. E, dörtten üç çıkarsa bir kalır. Bir de aşağı iner. on bir olarak sonucumuzu buluruz sevgili arkadaşlar. Evet. Son sorumuza geldik. Evet, bakalım bu sorumuzda e, kim daha önce çözecek, yorumları yazacak. Hemen çözüp yorumları yazmanızı istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi sıvı madde değildir? Zeytinyağı, peynir, su. Evet sevgili arkadaşlar, bunu da yorumlara yazabilirsiniz cevabını. Ben hepsine cevap vereceğim, doğru ya da yanlış yaptınız diye. Ee, bu günlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki deneme sınavımızda dediğim gibi haftalık gelmeye devam edecek artık. Sonraki derslerimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.